Eski bir İstanbul geleneği olan kuşlar kumrular simidi yılda yalnızca bir kez 31 Aralık akşamı çıkıyor. Bereketin sembolü olarak görülen bu simit şans getirmesi için evin bir köşesine asılıyor ve orada 40 gün boyunca bekletiliyor. Geleneğin Rumlara ait olduğu ve zaman içerisinde İstanbul'un tamamına yayıldığı tahmin ediliyor.
Bu ailemden öğrendiğim bir gelenek değil aslında. Kitaplardan duyduğum, bazı yayın evlerinden öğrendiğim bir gelenek. Birkaç senedir ben de bunu listeme eklemek istiyordum yılbaşında. Tekrar geleneği yaşatmak adına. Birkaç sene araştırdım, bir tarifle denedim. Bu sene de olduğu kadar yapmaya çalıştım. Biraz yapması zahmetli tabii ki. Bu mahlepli bir çörek, tereyağlı, zeytinyağlı ama şeklini sanıyorum kumruya benzetiyoruz. O sebeple bayağı zaman alıyor.
1970'lere kadar sokak arasında sopaya takılarak satılan bu simit bugün çok az kişi tarafından biliniyor. Çocukluğu Yedikule'de geçen yazar Takuhi Tovmasyan, simidin sokak arasında satıldığı günlerin tanığı.
Yılbaşı günü 31 Aralık'taysa normal bildiğimiz o simitler kuşlar kumrular adıyla ve bir şekille o yine çubukların üstüne dizilmiş. Bu sefer çocuklar kuşlar kumrular, kuşlar kumrular, taze buğday kebabı diyerek bu şekilde sokaklarda dolaşırlar ve yılbaşı simitlerimizi bu şekilde temin ederdik. Çokça alınırdı ama bir tanesi mutlaka berekettir diye kurutulur. Ailemizden mutlaka biri alır, kapı kapı dolaşır, herkese bırakır birer tane, ikişer tane. Hani hem bir tadına bakalım hem de yine evimizin bereketi eksik olmasın diye.
Yaklaşık 50 yıldır bu geleneği devam ettiren tarihi Harbiye Fırını günümüzde bu simidi yapan tek işletme olarak biliniyor.
Biz uzun yıllardan beri, 1970'li 75'li yıllardan beri bu adet devam ediyor. Çünkü bu bölgemiz itibariyle bu çok bilindiği için, gayrimüslimlerin bir örf ve adeti olduğu için bu bölgede çok bilinen bir şey.
Ben bunu İstanbul'un bir geleneği olarak düşünüyorum. Ama genelde bu ufak tefek yiyeceklerin de daha bol miktarda satıldığı, tüketildiği semtler eski Ermeni mahalleleri, Rum mahalleleri. Ama şimdi onlar da kalmadı maalesef. Eski İstanbul kalmadı. Akabiyayam.
Tovmasyan son yıllarda Aras Yayıncılık tarafından düzenlenen oturumların ve sosyal medyada yapılan paylaşımların bu geleneğin daha çok kişi tarafından bilinmesini sağladığını söylüyor.
Özellikle son 4-5-6 seneden itibaren bu Instagram'dı, Twitter'dı, oralarda bu yazışmalar, beğeniler arttıkça bizde de tabii ilgi artıyor. Yılbaşı günü tabii satışımıza da bu olumlu yansıyor. Ustamız da yetiştirmeye çalışıyor icabında. Yanına yedek bazı arkadaş veriyoruz.
Aşçı Liza Çavdar bu kültürün yaşatılması gerektiği görüşünde.
Yani geçmişimizi unutmamak için, çocuklarımıza el vermek için, eskiden olanları nesilden nesile aktarmak için, kaybolmamak için.